Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber sokak simidi tarifi paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz un, süt, sıvı yağ, su, maya, susam, şeker ve tuza ihtiyacımız olacak. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. Öncelikle bir paket toz mayamız var. Bunu geniş, derin kabımızın içerisine alıyorum. Ardından bir su bardağı ölçüsündeki sütümüz var. Bunu ılıttık. Bunu içerisine alıyorum. Şöyle biraz karıştıralım. Mayalar topaklanma yapmasın. Ardından yine aynı şekilde bir su bardağı ölçüsünde ılıtmış olduğumuz suyumuzu da içerisine ilave ederek biraz daha karıştırıyoruz. Ardından bir yemek kaşığı ölçüsünde toz şekerimiz ve bir tatlı kaşığı ölçüsünde de tuzumuz vardı. Onları da içerisine ilave ediyoruz. Ve bir su bardağı ölçüsünden bir miktar az olacak şekilde sıvı yağımız var. Onu da içerisine ilave ediyoruz. Şimdi tarifimizde yaklaşık 6 su bardağı ölçüsünde un gidecek. Ama tabii sizin kullanmış olduğunuz ununuzun markasına göre de ihtiyacınız değişecektir. Biz şimdi 3 su bardağı ölçüsünde unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Şimdi hafif karıştırmaya başlayalım ve yoğurmaya başlayacağız. Hamurumuz güzelce yoğruldu. Şu şekilde yumuşak bir hamur olacak. Elinize de bırakacak bu şekilde, yapışmayacak şekilde. Böyle göstereyim. Şimdi kapağını kapatacağız ve yarım saat mayalanması için bekleyeceğiz. Ardından şekil vermeye başlayacağız. Yarım saatimiz doldu. Hamurumuz mayalandıktan sonra Bu şekilde tezgahımıza alarak biraz daha yoğuracağız ve ardından şekil vermeye başlayacağız. Ardından bu şekilde aparatımızla küçük bezelere böyle böleceğiz. Mandalina büyüklüğünde olacak şekilde bezelerimizi bölüyoruz. Ardından bunları yuvarlayarak simitlerimizin şekillerini verebiliriz. Bezemizi alıyoruz. İki eşit parçaya bölüyoruz. Bu bezelerimizi uzatarak silindir şekli veriyoruz. Diğer parçayı da aynı şekilde uzatarak şeklimizi verdik. Ardından uç kısımlarını birleştirerek birbirlerinin üzerine atıyoruz bu şekilde. Uçlarını birleştiriyoruz ve bu şekilde şeklini veriyoruz. Hamurlarımıza şeklini verdikten sonra yarım çay bardağı ölçüsündeki pekmezimiz ve yarım çay bardağı ölçüsündeki suyumuzu bu şekilde kabımıza alarak karıştırdık. Ardından bu şekilde simidimizi karışımın içerisine buluyoruz. Ardından şöyle göstereyim. Susamımıza buluyoruz.
Ve fırın tepsimizin üzerine alıyoruz. Burada tabii şekillerinin bozulması bir ihtimal, o yüzden dikkatli olalım. Bu şekilde bütün hamurlarımıza aynı işlemi uygulayacağız. Simitlerimiz bu şekilde susamla süslendi. Şimdi 200 derecelik ısıdaki fırınımıza veriyoruz. Simitlerimizi fırından aldık. Yaklaşık 20-25 dakika kadar pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.